Rabıta nedir? İstihane nedir? İstigase nedir? Lügatta bağ, alaka, vuslat demektir. Aslında kainatta rabıtasız hiçbir mahluk yoktur. Kedi yavrusuna rabıtalıdır. Yavru annesine rabıtalıdır. Çiçek toprağa rabıtalıdır. Toprak çiçeğe rabıtalıdır. Ve rabıtasız yani bir robot yoktur kainatta. Robot yoktur. Daim bir rabıta vardır. Artı eksiye akar kimyeviler şeyde yağmur yağar, temizlenir vesaire. Yani rabıta muhabbetten ibarettir. Gönlünün muhabbetin taze zindeni daima muhafaza etmektir. Yani rabıta eşittir, müsavidir muhabbet. Daha öteye gidilmez. Şirke kapı açılmaz. Üç türlü rabıta var, tabii rabıta. Kişinin yakında duyduğu bir muhabbettir. Annenin evladına duyduğu bir muhabbettir. Oğlu askere gider, yemek yapar, oğlum bu yemeği severdi der, hemen oğlunu hatırlatır. Onun bir eşyasını görür, hemen oğlunu hatırlar. İşte bu ne? Bu tabii rabıtadır. Bayağı süfli rabıta var. Meniden şeytani ve nefsani temayüllere bağlantıdır. Bir kumarbazın kalbinin kumara bağlanması. O ailesinin çoluk çocuğunu o rabıtadan, kumara rabıtadan ailesinin rızkını unutması. Üçüncüsü ulvi rabıta var. Bunu biz tasavvufi rabıta diyoruz. Müşahede makamını olan vasıl kimselere karşı ulvi duygular besleyip onun ruhaniyetten istifade etmek için cismen ve ruhen yanlarında bulunmaktadır. Cismen de olur, cismen ruhen de olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Yemen'den gelen nefesi rahmaniyi duyuyorum buyurdu. Burada göreceğiz Yakup aleyhisselam Yusuf'un gömleği Mısır'dan çıktığı zaman ben dedi Yusuf'un kokusunu duyuyorum dedi. Ne oluyor bu? Güçlü bir ceyran hattı oluyor. İşte eshab-ı kiramla da Efendim arasında rabıta bu şekildeydi. Bu rabıta o kadar şiddet kazanıyordu ki ölümü istifaf ediyordu. Sahabi ya Resulallah emret emret diyordu. Canım her şeyim sana feda olsun ya Resulallah diyordu. Bunun da zirvesinde Ebubekir Efendimiz'i görüyoruz. Bir gün Resulullah Efendimiz ben herkese mukabilini verdim, Ebubekir hariç deyince Ebubekir de gayriden olması sebebiyle üzüldü. Ya Resulallah malım, canım, her şeyim sen değil misin dedi. Ben senden başka bir şey miyim dedi.
Yani tabi bu zirve rabıta Ebu Bekir Efendimizle Efendimiz arasında, yani bir nehir bir denize aktığı zaman artık o denizde o dereyi bulamazsın. O dere artık o denizin muhtevası kaybolmuştur. Onu denizin bir parçası olmuştur. Ya Resulallah, ben senden gayrı bir şey miyim dedi. Tabi bu rabıtanın güçlenmesi için de Cenab-ı ey iman eden Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun buyurdu. Bu ayette kûnû ma'as sadıkîn, sadık olun buyurmuyor Cenab-ı Hak. Sadıklarla beraber olun buyuruyor. Sadıklarla beraber olunca oradan inikas gelecek. Radyasyon gelecek, manevi radyasyon gelecek oradan. Bu da bir insanın sadık bir cemaatin bulunmasının zaruretini göstermektedir. Muhabbetin şartlarına riayet ederek rabıta kuran bir kimse, rabıta kurduğu kimsenin ahlak ve meziyetleriyle istidadı ölçüsünde şahsiyettir. Herkes, bütün eshab-ı kiram efendimize olan meziyetleri mukabilinde o kadar efendimizde bir ayniyet kesbetti. Çünkü güçlü insanların sergilediği haller saridir. Yani enerjik karakterlerde sirayet özelliği vardır. Güçlü karakterler zayıf karakterlerin ilham kaynağıdır. Onun için rabıta zaruridir. Merhametli, fedakâr, feragat sahibi insanların halleri bulundukları cemaate müsbet tesir eder. Tabi bu hallerdeki bu sirayet özelliği müsbet olduğu gibi menfilikte de caridir. Firavun'un yardımcısı Haman ve emsali kişiler Firavun'la ihtilatları nispetinde Firavun hale geldiler. Hatta Firavun'a dediler ki, aman Firavun sen vazgeçme tanrılıktan, biz senin tanrını koruyalım dediler. Hadis-i şerifte kişi sevdiğiyle beraberdir. Ne kadar seviyorsan o kadar berabersin. İşte sahabenin en çok dertlendiği buydu. El mer'u mâ men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Ben Allah Resulü ne kadar beraberim? İbadetim ne kadar benziyor? Muamelatım ne kadar benziyor? Nezaket, zarafet, incelik, hassasiyet, muaşeret ne kadar benziyor? Eshab-ı Kiram'ın derdi buydu. Bu lafta bir beraberlik değil, kalpte bir beraber, halde bir beraberlik, davranışta bir beraberlikti. Yine men teşebbe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa benzemeye çalışırsa o onlardandır. Yine gayrül mağdubi aleyhim vele'd-dâlin menfilikte bu dalalettekten uzakta kalmak. Diğer taraftan en'amte aleyhim nimet verdi. Kimler bunlar? Nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, bunlarla beraber olmak. Yani onların taşıdığı karakter, vasfı kalpte taşıyabilmek.
İşte bu bir kalbin sanatı olmuş oluyor. Eğer bu olmazsa bilginin hiçbir faydası yok. İşte şeytanda da bilgi vardı ibliste. Meleklerin hocasıydı fakat ibliste takva yoktu, kalp yoktu. Aşırı bir enaniyet vardı. Kahroldu gitti. Kur'an-ı Kerim'de yine bahseden Eshâb-ı Kehf kıssası çok calibi dikkattir. Kıtmir bir köpek olduğu halde Mevlana da buyuruyor. Sadi Şirazi'de Kur'an'ı bir ifade kazanıyor Kıtmir. Hatta tekrarlanıyor. Şu kadarla şu kadar bir de Kıtmir vardı diye. Kıtmir ne oldu? İnikas aldı. Onun için o mağaranın kapısından ayrılmadı. Mağaranın cazibesi içinde kaldı. O da sadıklardan olarak cennete girecek buyruluyor. Tabi bu sırf insanlarda değil, mekânlarda sirayet var. Mesela onun için şer mekânlarda, günah işleyen mekânlardan uzakta kalmak buyruluyor. Efendimiz bu veda haccında Muhassır denen vadiden geçerken şöyle kapatarak ellerini hızlı olarak geçti. Ya Resulallah ne hal oldu deyince burada Cenab-ı Hak Ebrehe ordusunu kahretti buyurdu. Sahabe Tebük seferinde zor durumda kaldı, su bitti vesaire oldu, susuzluk, sıcak vesaire. Aman dedi, bu Semud kavminin oradan geçerken mağaralarına girdiği zaman, taştan girdiği zaman oradan su almayın buyurdu. Aldık dediler, dökün buyurdu. Hamur yaptı, develerinize verin buyurdu. Velhasıl demek ki insanın en mühim, nasıl kışın bir vücudumuzu libaslarla elbise koruyoruz. Demek ki ondan çok çok niye hasta olmamız sebebiyle en mühim kalbimiz hasta olmasın. Kalbimizi koruyabilmek. Kalp Allah'ın nazargâhı ilahidir. Cemali sıfatların mazharıdır. O kalple Cenab-ı Hak yaklaşılacak. Cenab-ı Hak demek ki en mühim o kalple cennete davet edilecek. O kalp la hafun aleyhim ve la hum yahzunun. O kalp korkmayacak, üzülmeyecek dehşetler karşısında. Demek ki bir müminin en mühim vasfı virüsten esas virüs kalbin gafletidir. Kalbi koruyabilmek. Manevi virüslerden kalbi koruyabilmek. Yine Cenab-ı Maide 35. ayetinde ey iman Allah'tan korkun, ona yaklaşmak için vesileler arayın buyuruyor. Yine bu da çok ibretli bir hadise. Bu da rabıta ait. Bir peygamber gelince Yahudiler bekliyordu. Daha peygamber gelmemişti. Fakat Tevrat'tan aldığı şey bir peygamber gelecek diye bekliyorlardı. Bu Hayber Yahudileriyle Katafan kabilesi, müşrik kabile arasında savaş çıktı. Hayber Yahudileri her zaman Katafan'la karşılaşınca Katafanlar yeniyorlardı Yahudileri. Bir peygamber geleceğini Tevrat'tan biliyorlardı. Dua etti: Ey Allah'ımız, ahir zamanda göndermeyi vaad ettiğin o ümmi peygamber hakkı için senden bizi muhafaza etmesi, zafer vermesini diliyoruz diye dua ettiler.
Duaları gelecek bir peygamberi vesile ederek Cenab-ı Hakk'a sığındılar. Ve bu Gatafan'la karşılaşan bu duayı yaptılar. Savaşın neticesinde Gatafan bozguna uğradı. Fakat dualarını vesile edildi ahir zaman peygamberi kendilerinden değil Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderilince onu inkâr ettiler. Bunu Cenab-ı Hak ayet-i kerimede onu bildiriyor. Daha önce Bakara 89. ayet. Daha önce o peygamber adını kullanarak onun hakkı için dileyerek kâfirlere karşı zafer isteyip durdukları halde o tanıdıkları kendilerine gelince, yani o peygamber Resulü gelince o sefer onu inkâr ettiler. İşte Allah'ın laneti böyle kâfirlerindir. Hadise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Medine'de şiddetli bir kıtlık oldu. Ahali bu durum hakkında Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh'a annemize müracaat etti. Ayşe validemiz onlara şu tavsiyede bulundu. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem kabrinin şerifine gidin. O kabrin tavanından bir pencere açın. Efendimiz ile sema arasında bir perde kalksın. Nitekim böyle yapıldı, bolca yağmur yağdı. Otlar yeşerip büyüdü. Develer iyice semizdi. Hatta o seneye bolluk senesi ismi verildi. Nasıl bir virüs vücuda giriyor, menfi tesir yapıyor. Demek ki orada gelen bir rahmet geliyor. O rahmet tecellisiyle büyük bir elhamdülillah bir lütuf olmuş oluyor. Hazreti Ömer radıyallahu bir kuraklık zamanında Hazreti Abbas'ı yanına aldı. Ya Rabbi dedi, Allah Resulü'nün amcası Abbas'la tevessül ediyorum dedi. Yağmur yağması için onu vesile eyledi. Sadece şöyle dikkat edecek, İslam'da ruhbanlık yok. Mürşit ancak müridin kendi örnek alması için ihsan numune bir misaldir. Bu numunedir o kadar. Bir karakter ve şahsiyette bir numunedir. Nasıl seyahate bindiğimiz bir araç, bir otomobil, vasıta, bir gemi gaye değil vasıtasıydı. Mürşid-i kâmil de müride kalbi eğitimini talim edip onu iç dünyasının Allah Resulü'nün ahlakını tezyin eden bir Allah dostu bir kişidir o kadar. Kutsiyet Allah'a mahsustur. Onun için tutup da ondan istemek Allah korusun şirke bir kapı açmaktır. Aziz Mahmud Hüdayi bana evlat ver, Aziz Mahmud Hüdayi bana ev ver. Ya Eyyub el Ensari bana şunu ver, bunu ver. Bu şirktir. Ne olur? Allah katındaki onun yüksek makamına ulema onun vesilesiyle isteyin buyuruyor. Ondan değil. İstenilen Allah'tan. Maalesef de bu cehaletten görüyoruz. Bu doğru değil. Bu Allah korusun. Bunu şirke bir kapı açmaktır.
Beşer idrakinin mücerreti görmesi, yani hissetmesi, onu bir eşyaya ve şekle nispet etmeye kolay kolay gerçekleşmez. İlim alimde, aşk aşıkta, sanat da sanatkârda sergilenir. Mücerreti sergisiz takdim imkânsızdır. Usta çırak, hoca talebe vesaire bütün bu münasebetler yine rabıta ile alakalıdır. Yani fizikteki beraberlik gibi. Rabıta neyi sağlar? Rabıta Allah dostlarının silsilesiyle, yani Allah dostun başlayarak Ebu Bekir veya Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber'in feyz akışını sağlar. Muttasılan elektriğe kapılan insanlar gibi en sondaki de istidadına göre akım alır. Yani burada en baştaki bir insan biraz 10 volt bir elektrik akımı verilse, o el ele tutulsa ta en arkadaki kişiye dair o elektrik akımı onun gücüne göre geçer. İşte rabıta budur esasında. Bu rabıtayı bir muhabbettir, muhabbeti taze tutmaktır. Asla burada bir yanlış bir yola kapı açmamak lazımdır.